Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii. Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa.
Ee?
Bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdim mi babam vermedi mi anlamadım ben.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Babam.
Kısmetin önüne geçilmez.
Ee, yani bakılır, verilir, alınır.
Nasip de kısmet olur, kısmet olur nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında kısmetse hayır.
Bugün olmaz başka zaman olur, bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.
Ya Sevil, Aykut'a söylesene beni şu arkadaşı Tuncay'la tanıştırsın. Çok hoş çocuk ne olur.
Lan ne olur.
Tamam tamam söyleyeyim Aykut'a, gelsinler beraber. Tuncay benim ilköğretimden arkadaşım. Aynı üniversiteyi kazandık, yine denk geldik ya. Ya Ecem?
Bana ne?
E Ecem sen hangi bölümde okuyorsun?
Pardon, sana ne? Seni ilgilendirmez yani. Tamam. Ee...
Ecem bana bir yardım eder misin mutfakta? Kızım sen demedin mi beni tanıştırın diye? Niye bok gibi davranıyorsun çocuğa? Ne bu histerik hareketler ya? Kızım ağırdan satıyorum kendimi. Dünden razıymış gibi mi gözükeyim yani, saçmalama. E ne içelim Tuncay?
Valla varsa ben bir soda. Bir parça da limon.
Kanka ben kalkayım ya. Okulda falan görüşürüz. Kendine iyi bak.
Güle güle.
Çok hoş çocuk. Sizce o da benden hoşlanmış mıdır ya?